Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Şubat ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da ayrı ayrı kocaman kocaman teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca biliyorsunuz arkadaşlarım, her ay bir kişiye özel danışmanlık ve tarot açılımı hediye ediyorum. Bununla ilgili yapmanız gereken şey abone olup beğeni yapıp yorum yapmak. Evet. Bakalım bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Aşk, kariyer, iş hayatlarında, eğitim hayatlarında Şubat ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet. Şubat ayı. Şubat ayı Başak Burcu. Şubat ayı Başak Burcu. Öncesinde bir karıştırmıştım arkadaşlarım. Yine böyle e, sizi sıkmamak adına kısa kısa güzel böyle enerjilerinizi alarak bir daha bir karıştırayım istedim. Evet. Öncelikle ayın biri, bir Şubat itibariyle böyle e, dengeyi sağlamak durumunda kalacağınız durumlar söz konusu olabilir. Ya da şu anki durumunuz neyse ayın biri itibariyle o anki durumunuz neyse ona uyum sağlayacağınız veya veya böyle iki durum arasında gidip geleceğiniz, karar verme durumunda kalacağınız veya veya arkadaşlarım bazı arkadaşlar içinse e, iki durumu çok güzel idare ettiğiniz durumlar söz konusu olabilir. Evli olan arkadaşlarım belki iş hayatıyla evlilik hayatlarını güzel bir şekilde idare edebilirler. Böyle iki durumu çok güzel, becerikli bir şekilde idare ediyoruz. Çalışan arkadaşlarım varsa ev işlerini hallediyorlardır. İşte de gayet iyilerdir. İkisini çok güzel götürüyorsunuz arkadaşlarım. Ayın ikisi itibariyle böyle korktuğumuz, çekindiğimiz, gerçekten böyle zafer kazandığımız ama yine de böyle temkinli davrandığımız durumlar söz konusu olacak. Ee, belki çevremizde bizim bizimle savaşan, belki bizi böyle aşağıya çekmeye çalışan insanlar vardır. Onlara karşı savaş vermiş, mücadele etmiş, kazanmışızdır. Ama nedense onlara karşı temkinli olma ihtiyacı içerisine bile giriyor olabiliriz. Ee, ya da böyle temkinli olduğumuz bir gün olacak. Evet, her konuda böyle zafer kazandığımız, güzel böyle e, iki durumu aynı anda götürdüğümüz bir durumda bile böyle temkinli olduğumuz durumlar söz konusudur gibi geliyor bana. Evet. Ayın üçünde böyle artık e, temkinli olduğumuz, iki durumu bir arada götürdüğümüz, e, bazı arkadaşlarım için söylemek <laughs> istemiyorum ama hani çok hoşuma gitmiyor ama e, belki de iki kişi arasında kararsız kaldınız. Hani ikisini de bir tanıyayım, ona göre karar vereyim durumundan artık vazgeçeceksiniz. E, özel hayatla alakalı artık böyle önünüze bakacağınız bazı durumları artık açmamak için ayın üçünde bir bazı şeyleri arkamızı dönüyoruz. Kapatıyoruz tamamen. Açmayacağız bir daha. Bitti. Doğrularıyla yanlışlarıyla kazanımlarınız da var ama artık bu konu benim için kapanmıştır diyeceğiniz bir gün olacak ayın üçü. Ayın dördüne geldiğimiz zaman arkadaşlar evet tamamen bitiriyoruz. Zafer kazandığımız, en güzel şekilde ilerlettiğimiz, düzeni soktuğumuz bir durumu artık bize hizmet etmediğini, bizi aşağıya çektiğini düşündüğümüz için tamamen kapatıyoruz, bitiriyoruz arkadaşlar. Evet.
Hatta şöyle de söyleyebilirim, şu kartımız şurada kalsın. Kararsız kaldığımız bir konuda böyle kararsız kalıp böyle evet ikisi de iyi gidiyor ama artık ben bir durumdan tamamen vazgeçiyorum, seçimimi yapacağım, kapansın bu konu ve tamamen bitiriyorum dediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Evet. Ayın beşinde arkadaşlarım böyle duygusal hayatla alakalı güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Belki de, e, böyle güzel teklifler alabiliriz ya da biz götürebiliriz. Ya da kendimizi böyle iyi hissettiğimiz bir gün olacak. Böyle bu, e, temkinli olduğumuz, korktuğumuz, e, böyle karar veremediğimiz bir durumdan artık, e, sıyrıldığımız için ruh durumumuz artık yoluna girecek. Daha kendimizi iyi hissedeceğimiz durumlar söz konusu olacak. Ayın altısında evet duygusal teklif, belki de bazı arkadaşlarımın hayatında böyle, e, güzel teklifler söz konusu olabilir. Evlenme teklifi alabilirsiniz, siz götürebilirsiniz belki. E, yani böyle bir durumlar var, güzel gelişmeler var. E, tek çatı altında güzel böyle evli olan arkadaşlarım belki de eşlerinden güzel sıcak teklifler alabilirler. Baş başa geçirecekleri romantik bir gün olabilir. Güzel bir gün. Evet. Ayın yedisine geldiğimiz zaman zafer kazanıyoruz. Yalnız arkadaşlarım artık yalnızlığa bir dur diyorlar. Ben zafer kazandım. Size karşı olan, sizi aşağıya çekmeye çalışan insanlar bile sizin bu zaferinizi kutlayacaklar arkadaşlarım. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bir konuda, e, belki bazı arkadaşlarım iş hayatlarında problem yaşıyorlardı. Artık bir iş hayatlarında gerçekten sorun yaşadığınız bir durumun ortadan kalkıp yerine güzel gelişmelerin olacağı, güzel zaferler kazanacağınız bir gün olacak. Üretkenliğiniz belki artacak bazı arkadaşlar. İş hayatında böyle güzel gelişmelerin söz konusu olduğu bir günde olabilir. Evet. Ayın sekizine geldiğimiz zaman evet bir konuda artık karar verme aşamasına geliyoruz. Öyle bir karar ki böyle dünyamızı böyle avucumuzun içinde tutuyoruz. Yani böyle tutuyoruz. Ee, kart diyor ki eğer böyle bir durum söz konusuysa acele etmiyoruz. Biraz önümüze bakıyoruz. Ee, alacağımız kararla böyle hayatımızın bir üst seviyeye çıkacağını da bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Artık yeni bir döneme merhaba diyoruz. Hani hayatımızı değiştirecek bir kararı alıyoruz. Güzel gelişmelere de gebe olduğunu da söyleyebiliriz. Evet. Ayın dokuzuna geldiğimiz zaman evet evleniyorsunuz herhalde <laughs> anladığım kadarıyla. Ee, eğer, e, bu kişi bazı arkadaşlarım için de şöyle de söyleyebilirim. Böyle maneviyata döneceğiniz bir gün de olabilir. Ee, ya da dediğim gibi evlenme kararı almış olabilir bazı arkadaşlarım. Hayatınızda köklü gelişmelerin olduğu, belki hayatınızda uzun süredir biri vardı, güzel gidiyordu. Artık bunun adını koymaya karar verdiniz ya da ileriye dönük adımlar atmayı düşünüyorsunuz. Ya da böyle devlet dairesiyle ilgili faturalarla alakalı, e, ödemelerle alakalı bir gün de olabilir bu arada. Böyle olumluya gidecek güzel bir dönemden bahsediyoruz. Bir günden bahsediyoruz, dönem demeyelim. Ayın Onuna geldiğimiz zaman böyle kendi içimize döneceğimiz, böyle kendi kendimize böyle planlar yapacağımız, böyle soruları bulamadığımız, böyle içimizde cevap bulmaya çalıştığımız sorular olabilir. Bunlara, e, bu sorulara cevap bulmaya çalışacağımız bir gün olabilir arkadaşlarım. E, böyle yalnız kalacağımız, kendimize zaman ayıracağımız bir gün olacak. Toprak grubu bir insan olabilir, özel kişi olabilir ya da hayatımızda patron figürü olabilir. Böyle sağlam bir kişi, eş olabilir ya da sevdiğimiz özel kişi de olabilir bu arada. Biraz böyle, e, boğa ikisi de şöyle söyleyeyim, bu boğa burcunun kartıdır. Boğanın biliyorsunuz sağlam bir karakteri vardır. Biraz, e, belki de karşımızdaki insan böyle, e, geleneklerine düşkün, para anlamında çalışkan, parayı kazanmayı seven, parayı yönetmeyi seven, çok da güzel beceren bir insandır. E, mantığıyla hareket eden, duyguları da böyle gayet romantik de bir insandır. Sadık bir insandan bahsediyoruz. Böyle bir insanla alakalı evlilik kararı alabiliriz. E, Boğa burcu değilse bile arkadaşlarım, yani yapı olarak, karakter olarak böyle bir insandan bahsediyor olabiliriz. Bazılarımız içinse belki de bazı arkadaşlarım iş hayatında değişiklik yapıyor olabilirler. İş değişikliği yapıyor olabilirler ve bunun için güzel böyle sağlam kişilerin desteğini alıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ayın on ikisinde nedense bu aldığımız, bu bitirdiğimiz durum neyse, bakın burada bir bitiş vardı. Bize hizmet etmeyen bir durum. Sonra bu kararla alakalı pişmanlıklar yaşıyoruz, aldığımız kararla alakalı bir uykusuzluk yaşıyoruz. Belki güzel gidecek bir dönem ama nedense böyle karar aldığımız bu kararla beraber bir uykusuzluk yaşayabiliriz. Ama şu kartın yanına geldiği için belki de e, acabalarımız var. Belki de böyle kafamızda oturtamadığımız durumlar söz konusu. Belki iş hayatıyla alakalı, belki evliliğimizle alakalı, evli olan arkadaşlarım için eşleriyle alakalı böyle kafalarında oturtturamadıkları durumlar söz konusu olabilir ama e, yani çok fazla negatif kart olmadığı için tek başına değerlendir-, değerlendirirsek, e, şöyle söyleyebilirim. E, uykusuz, böyle çok yorulduğunuz bir günde böyle uykusuz kalabileceğinizi de söyleyebiliriz. Böyle sıradan bir uykusuzluktan da bahsedebiliriz. Evet. Ayın on üçüne geldiğimiz zaman evet, heyecandan bu. <laughs> Evet, bu kesinlikle heyecan olur. Yani bu kadar olumlu kartın içerisinde bu uykusuzluk heyecan olur. Bakın kutlamalar var hemen sonrasında aldığınız kararla alakalı. Heyecanlı olabilirsiniz. Düğün, nişan, söz, belki babanızla tanıştırdığınız, belki de aile büyüklerinizle tanıştırdığınız bir kişi olabilir. Evet, e, kutlamalar söz konusu. Belki bir doğum günü kutlaması, belki de arkadaşlarım, bazı arkadaşlar için böyle, e, sevdiğiniz insanlarla gelecek olan bir haberi kutlayacaksınız. Güzel gelişmelerin, böyle mutlu haberlerin olduğu bir günden bahsedebiliriz. Ayın on üçü.
Ayın on dördünde evet Sevgililer Günü. Sevgililer Günü'nüzü kutluyorum arkadaşlarım şimdiden. Sevgilisi olanlar zaten sevgilileri kutlayacaktır. Olmayanları da ben kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet, e, Sevgililer Günü'nü yalnız geçirmiyoruz büyük ihtimalle. Sevdiğimiz insanlarla, hiç kimse yoksa ailemizde, eşimizde, e, evli olan arkadaşlarım için, yalnız olan arkadaşlarım da kendi ailesiyle, böyle sevdiği insanlarla kat-, geçireceği bir gün olacak. Güzel böyle kutlamalarla devam ediyorsunuz arkadaşlarım. Ayın on beşinde artık kaderde güzel, olumluya gidecek bir dönemden bahsediyoruz. E, kimsenin, e, işinize karışmasına izin vermeyeceksiniz. Artık olumluya gidecek bir dönemden bahsediyoruz. Artık olumsuz yaşadığınız, maddiyatla alakalı yaka-, yaşadığınız bir sıkıntı varsa, iş hayatıyla alakalı ya da duygusal hayatla alakalı, e, yaşadığınız sorunların artık yavaş yavaş ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Ama çoğunlukla aileyle alakalı yaşanılan sorunların artık daha olumluya, daha güzele gidecek bir dönemden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Evet, ayın on ikisine geldiğimiz zaman yıldız gibi parlıyorsunuz. Girdiğiniz her ortamda böyle göz dolduracağınız, güzelliğinizle ya da yakışıklılığınızla böyle, e, göz alıcı olacağınız bir gün olacak. Yıldız gibi parlayacaksınız ama Kova burcunun kartıdır. Aynı zamanda der ki ne yapıyorsanız, hangi işi yapıyorsanız, yani güzelleşmek için kendinize mi bakıyorsunuz? Evet, güzel sonuçlar alabilirsiniz ama daha çok emek vermeniz, daha fazla böyle kendinizi geliştirmeniz ve geleceğe doğru planlar yapmanız gereken de bir gün aynı zamanda. Güzel giden bir ilişkiniz vardır. İleriye dönük planlar yapıyorsunuz. Evlenmeyi düşünüyorsunuz. Ailenizle tanıştırıyorsunuz. Ya da evliliğiniz vardı. Daha böyle ileriye taşıyacağınız güzel gelişmeler, e, böyle sizi mutlu edecek durumlar söz konusu olabilir. Yani daha çok yatırım yapmanız, daha çok böyle, e, önem vermeniz, öncelik sıranızı böyle en öne almanız gereken bir gün olacak arkadaşlar. Ayın, e, on kaçıydı? on altı on yedisine geldiğimiz zaman böyle bize karşı olan sert tavırlı, böyle sert, e, mizaçlı, mantığıyla hareket eden savaşçı ruhlu bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. E, Kova, İkizler ve Terazi burcunun kartıdır. Ha, bunu söylüyorum ama arkadaşlar karşıdaki insan belki bu burç olmayabilir kişisel olarak. E, belki, e, karakteri bu şekilde olabilir ya da siz de mantığınızla hareket ettiğiniz bir gün olabilir. Kendinizi koruma altına almak için, e, sert yaptığınız, belki de sert göründüğünüz bir gün olabilir. Mantığa önem verdiğiniz bir gün olabilir arkadaşlar. Evet, yeni artık mantıklı bir karar alıyorsunuz ve her şeye yeniden başlıyorsunuz. Ama bunu yaparken kart diyor ki evet sen halinden memnunsun, yeni bir başlangıç yapıyorsun ama bunu yaparken ileriye dönük adımlar atarken çevrendeki insanları bir dinle.
Attığın adımı bir kontrol et. Nereye baktığını da çok önem ver. Çünkü, e, buradaki kartta ne diyor? Bakın bir sonraki adım uçurum. Köpek oradan havlıyor, uyarıyor. Çok oralı değil ama kendi ne yapıyor? Havaya bakıyor. Yani önünüzü görmeden adımınızı atmayın, çevrenize kulak verin diyor. O yüzden hayatınızla alakalı karar alırken böyle evet mantıklı kararlar alayım, hayatımı güzel yerlere taşıyayım derken birazcık daha böyle temkinli olmanızda yarar var arkadaşlarım. Evet. Ayın on dokuzuna geldiğimiz zaman arkadaşlar böyle iş hayatıyla alakalı durumlar, ortaklı işlerle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Çok çalışmanız gereken durumlar söz konusu olabilir. İş hayatınızla alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ya da bu kişi hayatınızda, iş hayatınızda böyle sert mizaçlı, e, bir kişinin, e, zorluk çıkarması söz konusu olabilir. Adaletsizliğe uğradığınızı düşünebilirsiniz ayın yirmisi itibariyle ama kart diyor ki hani adalet hangi alana isteniyorsa o alana gelecek deniyor. Siz zaten, e, her zorluğun üstesinden gelebilen insanlarsınız. E, her türlü, e, şeyin üstesinden geleceksiniz. Ortaklı işler yapacaksınız. Belki anlaşmalar, e, söz konusu olabilir. Adaletli, güzel davranırsanız aynı şekilde karşı taraftan da güzel anlaşmalara imza atabilirsiniz. Güzel gelişmeler söz konusu. Evet, güzel ortaklı ilişkiler söz konusu olabilir. Ama temkinli oluyoruz, mantıklı adımlar atıyoruz arkadaşlarım. Ayın yirmi birinde bu anlaşma sonrasında hani anlaşsam mı anlaşmasam mı ya da anlaşma yapıyorum ama hani kafamda böyle bazı şeyler var, oturtamıyorum, önümü göremiyorum dediğiniz durumlar varsa biraz zamana bırakın, hemen hareket etmeyin. Evet, e, sözlü olarak belki bazı şeyleri kabul edebilirsiniz ama arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım içinse birazcık zamana bırakmanız her zaman için daha güzel olabilir. Güzel, nasıl güzel <laughs> dediysem artık. Evet, e, ayın yirmi ikisine geldiğimiz zaman dengeyi sağlamamız gereken bir gündeyiz aslında. Emek verdiğimiz her şeyin kat be kat arttığını göreceğiz. Karşılığını aldığımızı göreceğiz. E, her ne kadar böyle, e, ani kararlarımızın ne kadar başımızı ağrıttığını düşünsek de, kararsız kalsak da, e, ama dengeli davranırsak her şeyin üstesinden geleceğiz. Bütün belirsizlikler netlik kazanacak. Bunu bilerek hareket edelim arkadaşlarım. Her şey daha güzele ve daha iyiye gidecek. Evet. Kafa karışık, hala karışık. Böyle sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz durumlar var ama sakin olmamız gerekiyor arkadaşlarım her anlamda. Özellikle iş hayatında böyle şeyler tabii ki olacak. Her anlamda süreçler vardır. İyi süreçler olduğu kadar kötü süreç, süreç konuşamadım. Süreçler de var. O yüzden, e, eğer böyle bir durumdaysanız bunu bilerek hareket etmek belki de en güzeli.
E, bize düşen bu süreçleri en za-, en az zararla atlatmak arkadaşlarım. Sinirlenmiyoruz, öfkelenmiyoruz, biraz sakin oluyoruz. Ee, ama genel anlamda şöyle baktığım zaman genelde böyle, e, özel hayatta güzel gelişmeler, e, üretime açık, çalışmaya, hizmet vermeye devam, her şey yolunda. Aşk konusunda güzel gelişmeler söz konusu. Ayın yirmi dördüne çok dikkat ediyoruz. Ayın yirmi beşine geldiğimiz zaman güç bizden yana, güçlüyüz, kuvvetliyiz, ne istediğimizi biliyoruz, dirençliyiz. E, her zaman dinç olmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, her şeye rağmen dinçiz, güçlüyüz, kuvvetliyiz. Evet, böyle hissedeceğimiz bir gün olacak. Ayın yirmi altısında evet hayatımızla alakalı dönüm noktasındayız. Güzel kararlar alıyoruz ve artık, e, bir şeyi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz bir durumu tamamen sonlandırıyoruz. E, ama arkadaşlarım özel hayatımızda güzel gelişmeleri söz, e, göz kırparken bunda sinirli ve öfkeli, kararsız, e, tavırlardan uzak durursak aşağıya çekmeyiz her türlü ilişkimizi. Hem iş hayatımızda hem de özel hayatımızda aşağıya çekmemiş oluruz. E, sadece size tek, e, uyarım, e, sinirli ve öfkeli, kararsız tutumunuzdan vazgeçin. Hangi alanda olursa olsun. E, çünkü bu bize zarar verebilir, bizi üzebilir. Özellikle de duygusal hayatla ilgili bakın şu kartı alıp kabul edin lütfen. Çok güzel bir kart. Eee, eğer gerçekten, eee, duygusal hayatımızda bize değer veren, bizi seven bir insan varsa ve o kişiyle bir yola baş koyduysak, eee, o kişinin söylediği sözlere çok da böyle takılmamak gerekiyor. Bir konuda böyle sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz, böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz durumlar söz konusu olabilir ama aydınlık öncesi son karanlık. Her ilişkinin içerisinde zorlandığımız taraflar var. Yeter ki bunlar bizi yaralayan şeyler olmasın, bizi aşağıya çekmesin, bizi üzen şeyler olmasın. Aldatma, aldatılma gibi durumlar söz konusuysa zaten bir ilişki ilişki değil. O yüzden gönlünüz, eee, ne istiyorsa, neye nasıl, eee, bakmanız gerekiyorsa şöyle gönül gözüyle bakarsanız her şey daha yoluna girer. Şuna bir kart çekeceğim. Ona göre davranırsınız arkadaşlarım. Kılıç onlusuyla burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Kılıç onlusuyla burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Bakalım. Zafer kazanıyoruz. <laughs> Ay çok güzel bir kart. Ee, evet, belki bir tartışma yaşayacağız ama sonrasında haklı olduğumuz ortaya çıkacak. Ee, belki özel hayatımızda böyle bir tartışma yaşayabilir, sinirlenebiliriz ya da iş hayatında böyle durumlar söz konusu olabilir. Özellikle iş hayatında bize karşı olan bir kişiye karşı çok dikkat edelim. Ortaklıklar söz konusu, bizi mutlu edecek güzel anlaşmalar söz konusu. Ee, böyle, e, dediğim gibi duygusal hayat gayet yolunda. Uzun süredir hayatımızda biri varsa her şey yolunda, güzele gidecek bir dönemden bahsediyoruz. Bakalım bakalım melek kartlarımız bize nasıl bir mesaj verecek?
Bu arada arkadaşlar gereksiz tartışmalardan uzak duralım. Bakın şu durum bizi üzebilir. Söylemiştim değil mi? Kaçıydı? yirmi dördü. yirmi dördü, yirmi üç ve yirmi dördüne dikkat edelim. Kendi kendimize bazı şeyleri gözümüzde büyütüp, e, böyle sinirlenip öfkelenebiliriz. İstemediğimiz sonuçlara yol açabilir. O yüzden sakin olalım. Tartışmalardan uzak duralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakalım meleklerimizin bize mesajı nedir? Meleklerimizin bize mesajı nedir? Bakalım. Şu kart. Işığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok ama çok iyi baksın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın.